İyi günler ceviz dostlar. Kanalımın değerli takipçileri. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Amasya Merzifon'da daha önce kesimini yaptığımız büyük kalın ağaçlardan yaşlı ağaçları aşı için geldik arkadaşlar. Devam ediyoruz. Bahçe sahibimiz hayvan giriyor diye aşılarımızın yüksek yapılmasını istedi. Aşı yerlerini. O yüzden yüksek yapıyoruz. Burada kullandığımız testleri Eco 501 CS 501 kullanıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kalemleri açmaya devam ediyoruz. Ağaçlarımızı kestim. Şimdi kalemlerini hazırlayıp hepsini bak, kalem kötü çıktı. Sebep şuradan kurt girmiş. Bunlara dikkat ediyoruz arkadaşlar. Çöp. 2 yıllık kalemlerimiz bunlar. 2 yıllık sürgün. Şöyle yanları alıyoruz. Gene yanları aldım. İçeriye aldım. Şöyle dallı, budaklı. Aynen şunu aldım arkadaşlar. 3 ağacımınkini hepsini bir hazırlayacağım. Hepsini takacağım. Hava serin olduğu için arkadaşlar kalemlerde herhangi bir bozulma olmaz. Şu yüzey düz oluyor. Bıçağımızın namlu kısmı geniş olduğu için arkadaşlar götürdüğü zaman dümdüz götürüyor. Eğilme büzülme yok. Dümdüz. Bu yüzey düz olacak zaten.
Evet arkadaşlar, son ağacımız artık. Kalemlerini hazırlamıştım. Şimdi güzelce bir nacakla temizliğini yapacağız. Ondan sonra arkadaşlar kalemlerimizi takacağız. Arkadaşlar, nacakla yanındaki ölü kabukları aldık. Şimdi de büyük bıçakla arkadaşlar üzerine perdane yapıyoruz. Testerenin zarar verdiği ölü dokuları alıyoruz. Birazdan kalem takmaya geçeceğiz. Kanalımda arkadaşlar bu şekilde hem büyük ağaç hem küçük ağaç, dallı ağaç, tek gövde, her türlü video paylaşıyoruz. Bu da onlardan bir tanesi. Şimdi ben kalem takmaya geçeceğim arkadaşlar. Artık kalemlerimizi takmaya geçiyoruz. Şöyle kalemlerimi daha önce açmıştım. Şöyle. 1 yıllık ve 2 yıllık kalemlerim. 2 yıllık aşı kalemi, 1 yıllık aşı kalemi hepsi var. Şimdi arkadaşlar buradan başlayacağım. Taka taka dolanacağım. Hadi bismillah. Kalemi getirdim. Koydum. Ölçümü aldım. Birinci ölçümü. Daha sonra ikinci ölçümü aldım. Yaklaşalım. Kalemi koydum. Bakın. Kemik gibi oturdu. Şimdi bir diğer kalem. Şu aradaki mesafeyi arkadaşlar 8-10 santim arasında yapıyorum. Ölçümü aldım tekrar. Kabuk kalın olduğu için iki elle kesmek gerekiyor. Tek elle zorluyor. Kabuğu tam koparmadan arkadaşlar bakın. Güzelce kazıyorum, yaklaşalım. Bakın dümdüz temizledim. Biz bu yeri ne kadar çok kapatırsak yara kapatma içeri doğru o kadar gider. Şu şekilde koydum. Oturdu da. Bu şekilde gidiyorum. Eğer kalemleriniz kalın ince ise arkadaşlar bir kalın bir ince devam ederseniz çok iyi olur.
Kazıdım güzelce. Bu ağaç için 9 kalem hazırlamıştım arkadaşlar. Bu şekilde devam ediyorum. Artık son kalemlerimi işaretliyorum. Onları yerine çakacağım. Daha sonra yavaş yavaş aşı işlemimi burada bitireceğim artık. Son kalemini şuraya çakıp şöyle ölçü alıyorum arkadaşlar. İskarpelem 12 numara. Bako'nun iskarpelesi arkadaşlar. Gayet güzel. Gayet memnunum. Kazıdım güzelce. Kalem yerine koydum arkadaşlar. Bakın şu şekilde. Kalem çakma işlemini bitirdim artık. Şimdi streç filmine geçiyorum. Son 2 yıllık kalemlerimi
Şurada parça getir oğlum. Parça getir, kapatmadı bunu.
çırağımızı da işi öğreterek, aşıcılığı öğreterek yavaştan yavaştan hem teorik hem uygulamalı
Ha. Bant getir oğlum sen bunları. Bant ver. Sen bant ver oğlum.
artık çuvalladık. Şimdi topraklayacağız. Onun hazırlığını yapıyoruz.
Tut. Sen tut sadece. Tut tut. Tut oğlum tut.
Kayıyor.
Hadi. Şunu al yan taraftan. Hı. Hı. Tamam, bırakalım.
Osman'cığım kolay gelsin.
Sağ ol amca.
Bir bahçenin de aşısını bitirdin.
Evet.
Dün farklı köylerdeydin, farklı bahçelerdeydin. Bugün de Merzifon'dasın. Merzifon'da aşı yapıyorsun. Nasıl bu iş, güzel mi? Eğlenceli mi?
Eğlenceli.
Okul mu daha güzel?
Bırak. Bırak oğlum.
Bahçelerde aşı yapmak mı?
Okul.
Okul mu daha güzel?
Evet.
Herhalde gözüne güneş geldi. Biraz. <laughs> İyi, okuyacağız o zaman.
Tabii.
Olur. Olur.
Okula devam.
Bu koşullardan sonra okumaya karar verdim amca.
<laughs> Bu koşullardan sonra hangi koşullar? Aşıcılık koşulları mı?
Yok abi, hava şartlarından.
Hava şartları tam, çocuk haklı. Sabahtan beri yarım saatte bir yağmur, güneş, yağmur, güneş. O da şaşırdı. Evet, şimdi topraklamaya geçiyoruz.
Hadi.
Evet. <laughs> Şimdi topraklamaya geçtik.
Bu toprağımız yetmeyecek herhalde.
Var orada. Macun ver oğlum, macun.
Macunu ver Osman.
Bugün bir şey.
Hı.
Solucan yapışmış şuna, yavru solucan.
Yavru solucan. Boş ver. Oraya koyalım.
Bak, toprak yetmediyse var burada.
Var biliyorum ama şunu şey yapalım da.
Tamam, macunu çalalım oğlum. Şimdi
Bir daha pislenmesin uçta.
Osman malzememizi topla. Götür hep şeyimizi, hızarımızı falan.
Dur bir dakika. Ucunu bağlayabiliriz oğlum şuraya, dur bir dakika.
Hızarı falan götür hep.
Nasıl götürdüm?
Hızar
Çantaya koyacağım bir şey var mı?
ben ayarlayacağım. Sen sadece hızarı götür.
İşte.
Hızarı yerine koy güzelce. Macunu çaldık arkadaşlar. Aşımızı bitirdik. Bu ağaçta da en son ağacımız buydu. Bu bahçedeki aşı işlemimiz sona erdi. Gayet güzel bir çalışma oldu. Ustalarımın eline sağlık. Hava şartları biraz ağırdı. Yağmur sürekli geldi gitti. Güneş, yerler ıslaktı. Fakat ona rağmen çok şükür kazasız belasız bitirdik. Buna biraz daha toprak koyacağız abi. İlave edeceğiz. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bu ve benzeri videoların devamı için arkadaşlar kanalıma abone olmayı, yorum, beğeni yapmayı unutmayın.